Merhaba üçler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videoda 10. ünitenin değerlendirme sınavını birlikte çözeceğiz. Videoya başlamadan önce eğer izlemediyseniz 10. ünite konu anlatım videosunu izlemenizi tavsiye ediyorum. Linki hemen yukarıda. Ayrıca 3. sınıf konu anlatım oynatma listesine bakarak bu yılın tüm konu anlatım listeleri videolarına ve değerlendirme sınavlarına ulaşabilirsiniz. Tüm yılın tekrarını yapmanız için faydalı olacağını düşünüyorum. Haydi hemen başlayalım. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Evet çocuklar, B seçeneğinde spider yazıyor ama pigeon resmi var, yani güvercin resmi var. Görsele göre sorunun cevabı hangisidir? Çocuklar, soruda ördeğin beyaz mı olduğu soruluyor. Evet, ördek beyaz olduğu için yes it is dememiz lazım. Yalnız B seçeneğinde de yes var. It is a duck. Evet, o bir ördek diye cevap verilmiş. Halbuki bu soruda bu hayvanın ördek olduğu sorulmuyor. Beyaz olup olmadığı soruluyor. Bundan dolayı B cevabı doğru değil. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Evet çocuklar, A seçeneğinde cow kelimesi yani inek kelimesi var ama resimde goat yani keçi resmi var. B seçeneğinde rabbit tavşan kelimesi var ama resimde butterfly yani kelebek resmi var. Ama C seçeneğinde monkey kelimesi ve resmi birbiriyle örtüşüyor. Sorunun doğru cevabı hangi seçenekte verilmiştir? Evet çocuklar, burada 15 tane arı var. Şurada bir tanesi arkasını dönmüş olsa da burada toplamda 15 arı var. 15'te 15 olduğu için doğru cevap A seçeneği. Boşluklara gelmesi gereken kelimeler hangi seçenektedir?
Evet, burada sevdiğini gösterdiği resimde chicken var, tavuk kelimesi. Sevmediğini gösterdiği resimde de duck kelimesi var. Bu da B seçeneğinde yazılı. Görsele göre sorunun doğru cevabı hangisidir? Evet, soruda ayının kahverengi olup olmadığı sorulmuş. Zaten resimde de beyaz olduğu görülüyor. Cevapta da no, hayır demiş. It is white, o beyaz anlamına gelen cümleyi söylemiş. Konuşmayı tamamlayan seçenek hangisidir? Evet çocuklar, burada A seçeneğinde martının beyaz olup olmadığı sorulmuş ama cevapta bununla alakalı bir bilgi yok. Cevapta hayır, 4 tane martı var diye cevap verilmiş. C seçeneğinde de 4 martı var mı diye soruyor. Eğer öyle olsaydı no ile başlamazdı zaten. Böyle sorsaydı. Demek ki 4'ten farklı bir sayıyla sormuştur. Bundan dolayı da 3 martı var mı sorusu makul bir soru. Boşluklar doldurulduğunda hangi seçenek dışarıda kalır? Evet çocuklar, arının sarı ve siyah renkleri var. Bu ikisini kullanabiliriz. C seçeneğindeki red yani kırmızı kelimesini kullanmamıza gerek yok. Bu da dışarıda kalır. İfadede bahsedilmeyen hayvan hangisidir? Cümlede ladybirds and frogs kelimeleri var. Yani uğur böceği ve kurbağa. Burada bahsedilmeyen seçenek B seçeneği yani spider'dan bahsedilmemiş. Cümleyi tamamlayan doğru ifade hangisidir? Evet çocuklar, burada köpek balıklarının resmi olduğu için A seçeneğindeki sharks kelimesi doğru tamamlar cümleyi. B seçeneğindeki whale kelimesi balina, C seçeneğindeki dolphin ise yunus balığı anlamına geliyor. Görseli ifade eden cümleyi işaretleyiniz.
Evet çocuklar, burada bir uğur böceği resmi olduğu görülüyor zaten. A seçeneğinde arı, B seçeneğinde ayı olduğu söylenmiş. C seçeneğindeki cümlenin devamında ise kırmızı ve siyah olduğu yönünde bir ipucu da var zaten. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Evet çocuklar, A seçeneğinde seagull, martı denmesine rağmen resimde frog resmi var, yani kurbağa resmi var. C seçeneğinde goat yani keçi denmişken cow yani inek resmi var. Bundan dolayı da doğru cevap B seçeneği, whale balina demek ve balina resmi var. Cümleyi tamamlayan seçenek hangisidir? Burada sevdiğini gösterdiği resim forest yani orman anlamına geliyor. Sevmediğini gösterdiği resim ise desert yani çöl anlamına geliyor. Doğru cevap A seçeneğinde. Görsele göre boşluğu hangi seçenek tamamlar? Evet çocuklar, ayının bir mağarada olduğunu görüyoruz. Mağara cave anlamına geliyor. Doğru cevap C seçeneği. B seçeneğindeki sea deniz, A seçeneğindeki desert ise çöl anlamına geliyor. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Evet çocuklar, this is a mountain, bu bir dağ demek. Burada bir dağ resmi var zaten. B seçeneğinde look at the river yani ırmağa bak, nehre bak. Burada nehir var. Ama C seçeneğinde I like forests demiş. Ben ormanları severim demiş. Ama burada bir çöl resmi var. Seçeneklerden hangisi görsellerle eşleşmez? Çocuklar, the whale is blue yani balina mavidir cümlesi birinci resimle eşleşiyor. There are two cats, iki kedi var cümlesi son resimle eşleşiyor. Ama look at the bee, arıya bak cümlesi herhangi bir resimle eşleşmiyor. Görseli ifade eden seçenek hangisidir?
Evet çocuklar, A seçeneğindeki they are in the cave, onlar mağarada demek. Evet, balıkların mağarada olduğunu düşünmüyoruz zaten. C seçeneğinde the ducks are in the sea. Ördekler denizde anlamına geliyor. Halbuki resimde ördek de yok. Ama B seçeneğindeki balıklar denizde cümlesi doğru. Bu arada çocuklar, hatırlayacaksanız fish kelimesinin tekiliyle çoğulu aynı şekilde yazılıyordu. Bundan dolayı burada da fish kelimesi bu şekilde yazılı ve çoğul olduğu için de are var. Bakın burada birden fazla balık var. Görseli ifade eden seçenek hangisidir? A seçeneğinde çocuklar aslan mağarada anlamına gelen bir cümle var ama aslan mağarada değil. C seçeneğinde ise aslan beyaz ve kırmızı anlamına gelen bir cümle var. Aslan beyaz da değil, kırmızı da değil zaten. Aşağıdaki eşleşmelerden hangisi yanlıştır? Evet çocuklar, A seçeneğinde I am a dolphin, ben bir yunusum demiş. Evet, yunus balığı var. B seçeneğinde ben bir ördeğim demiş. Ördek resmi var. Ama C seçeneğinde ben bir kediyim demesine rağmen burada bir köpek resmi bulunuyor. Seçeneklerden hangisi konuşmayı doğru tamamlar? Evet çocuklar, burada soruyu bulmamız için cevaba bakmamız lazım. Yes, I do dediği için evet severim ya da evet anlamına gelen bir cümle söylediği için do you like cows, yani inekleri sever misin demiştir ki o da evet ben severim anlamında bir cümle söylemiş. Peki B seçeneğindeki cümlenin anlamı ne? B'deki cümle inek mor mu anlamına geliyor. Eğer bu sorulmuş olsaydı burada yes it is ya da no it isn't diye bir şey olması lazımdı. C seçeneğindeki cümle 4 inek mi var anlamına geliyor. Eğer bu sorulmuş olsaydı şurada yes there are ya da no there aren't diye iki ayrı cümle olması gerekiyordu. Evet çocuklar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelamayı, kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. 3. sınıf oynatma listesinde bu senenin tüm konu anlatımlarını ve her ünite için ayrı ayrı hazırladığım değerlendirme sınavlarını bulabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.